Herkese yeniden merhaba. Biz hala uğraşıyoruz. 3. bölümü çekiyoruz anasını satayım. Lan feleğim şaştı lan. Ya ben burada videoyla uğraşayım derken boku yedim ha sanki. Emre bir kurtar beni şuradan.
Buraya gel.
Nasıl geleyim lan? Hadi gel şuradan zıplarım.
Tamam kal orada.
Aha, aha bok yedim. Aha öldürdüler.
Şimdi çok zor.
Bir şey olmaz, sen ne dersin? Bak videoyu çekmek zorunda olmasam böyle olmaz. Ben direkt oraya koşarım zaten.
Minigun'la geliyor adam ya.
Bir şey olmaz. O ne lan öyle? O silah neydi öyle?
Hangi?
<laughs> Demin açtı, demin çıkarttın.
Bu mu?
<laughs>
Güzel silah ya.
Ya bırak ya leş.
Bu?
O süper zaten. Sen nereden buldun lan? Benden mi tufaladın?
Yok. Şu elimdeki de güzel silah da 80 level istiyor.
MG'yi mi diyorsun?
Evet.
Abi ben hala ısınamadım ya. Ben hala şey kullanıyorum. Neydi lan? Advanced Rifle'ını onu kullanıyorum işte. Çünkü MG bana çok şey geliyor abi. Çok yavaş tarıyor gibi geliyor. Oğlum senin ayakkabılar ne öyle ya? Ey gençler, siz nasılsınız bari? Size anlatın biraz da, biz konuşamıyoruz şu an. Saat gece bilmem 2 olduğu için. Ben sırf zaten bugün videosuz kalmasın diye bu videoları çekiyorum. Zaten bir de bunların yüklemesi var. MS'in transferler ne oldu lan?
Ne transferi?
FIFA.
Allah laktan çıktım.
Bir şey olmaz lan. 3 az kaldı lan.
Transferde dün akşam uyudum. Çok kötü oldu.
İyi birileri var mıydı bari? Sen uyuduğun zaman.
Vardı ya.
Kim vardı?
Rooney mavisi vardı.
Hey.
Sen pek anlamazsın mavi.
Yok anlarım, biz de oynadık zamanında. Kaçtan? Bir şey var mı yiyecek?
Yiyecek bakalım. Dolu ya.
Götür götür. Bir daha mı ortak?
Sıkmayın lan. Armor'da attım tamam.
Tamam.
Kaç kaç şurada. Shotgun alayım.
Tamam ya, sende bu. Gençler bu arada bizim heist hikayemizi çok beğenmişsiniz. Teşekkür ediyoruz bunun için. Değil mi Emre?
Evet.
Bak herif hiçbir şey söylemiyor ha. Ben söylemesem uğruna diye benimle konuştum. Adam o kadar konsantre olmuş ki.
Dur ya şimdi. Oyuna daldım.
Baba bak nasıl sıkıyor. Hadi lan son bir adam kaldı.
Bir bakayım adam neyle geliyor.
Pompalı var herhalde elinde lan. Oha, minigun'la geliyor lan.
Tek atış.
Wave 9 oğlum, ben sana koşacağım direkt oraya kadar. Sikerim armorunu ya.
Ben minigun alacağım.
Koş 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 koş.
16 saniye.
Ben yetişirim herhalde. Şu zırhı alayım yolda gelirken ben de. Bu sonuncusu lan değil mi bu?
Evet.
Uf, ne kadar MLG oynuyorum görüyor musunuz gençler? Tüm killleri ben aldım lan değil mi Emre? <laughs>
22'de 22.
Yok lan, ben bir adam aldım demin. Haksızlık etme bana. Ben de uçağın şu yan tarafında pusacağım abi. Oğlum bizim ekip iyice koplamaya başladı lan. Kaç kişi oldu bizimkiler? Hadi kazancı mübarek olsun Emre.
Ya gitme, ona geldik zaten.
Oğlum bir yere gittiğim yok lan, buradayım.
Helikopter falan gelecek.
Kaçmıyorum. Uçağın yanından sıkıyorum. Oğlum ben adam görmüyorum, adam bana nasıl sıkıyor ya. Emre.
Söyle.
Helikopter bende.
Ben sıkmayayım mı?
Sıkma.
Neden?
Oğlum biraz kill alayım lan.
Yazık değil mi bana?
Oğlum <laughs> siktir git lan. <laughs> Söyleyene bak.
Helikopter kayboldu. Laga gel.
Burada burada ben görüyorum. Bu da lag'dan ne sen hack yapıyorsun? Sen şu an bug yapıyorsun ya, bug'dan dolayı.
Ben görmüyorum.
Siktir siktir siktir. İn aşağı, in in in.
Ben aldım.
Lan. Dur ben biraz sinek yiyeyim şurada. Nerede lan o? Tamamdır. Hallettik. Lan geç şuradan. Lan. Hah geç sonunda FPS'ye.
Oğlum ben gene teker teker alıyorum abi herifleri yan taraflardan falan böyle. Takılıyorum öyle kendi kafama göre. Oğlum bir de var ya, biz bunu oyuna ilk başladığımızda böyle 20-25 level'ken de yapmaya çalışıyorduk ha.
Evet. PlayStation 3'te.
Evet, o zaman Alp babamız, Alp başkan falan vardı yanımızda. Öl lan ha. Son 3 adam kaldı lan. Ne oldu?
Öldün sandım ya.
Yok lan, bana bir bok olmaz.
Son kill'de bir ölürsün.
Yok, alırım bunu ben. Dur bir. Lan ki minigun'ı var ha.
Ne oldu?
Minigun'ı vardı. Minigun'ı vardı.
Yok ben anlamam. Ben sana dedim.
Sonuçta kazandık mı kazandık amına koyayım. Beni ilgilendirmez.
30 bin.
30.000 mis, temiz para.
Uf, 607.
6800, oha amına koyayım.
Çok güzel.
Çok güzel, çok güzel. Neyse gençler, bu bölüm burada bitsin. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.